Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir MWT Tank Battles videosu daha birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Ben de iyiyim. Yine bir şeyler durdu, yine bir şeyler çalıştı ama neyse. Şimdi arkadaşlar aslında yeni güncelleme geldi birkaç gün önce. Yeni güncellemede şu an yeni bir araç yok. Ancak güncellemede bizim arayüzler değişti. Mesela ben oyundan istediğim şu: pazarla klanların yerinin değişmesi. Yani klanların orada değil de klanların bu tarafa atılması. Ya da klanları en başa atıp hani bu şekilde bir siz de yorum öneride bulunabilirsiniz video altına. Ben istedim ki pazarla klanların yeri değişsin. Ya klanlar araçlar slotlar şeklinde sıralansın ya da araçlar slotlar klanlar şeklinde sıralansın gibi bir isteğim oldu. Çünkü pazarın burada olması çok şey değil. Hani yani nasıl diyeyim, oyuncuların çoğu bulamadı. Bir de yeni etkinlik Advent Klan takvimi var. Advent onların bir öyle bir bayramları vardı sanırım herhalde. Geçen zamanlarda oyunlar hep böyle gelirdi. Ben de oradan öyle öğrenmiştim. Şimdi onların bayramları var. Eyvallah. Şimdi 22 TL bizim ülkede, onlar tabii çok çok daha ucuz. Bizimki 22 TL ise onlar çok çok daha ucuz tabii ki. Onlar 14 gün boyunca kupon alacaklar. Kuponlar çektikçe buradan <clears throat> 14. günde Su-57 Felon'u size verecek. Su-57 Felon bize daha önce nasıl alınıyordu? Daha önce bu kaç seviyedeydi? Bir saniye bakalım. Kariyer. Değiştirilmediyse hemen buradan bakacağız. Aynen 45 seviyede direkt verilen uçak aslında bu. Yani normal oyuna başlayan birisi için Su-57 Felon'u direkt alabilmenin yollarından birisi bu. Ya diğer uçakları olur adamın elinde, gider pazarda bunları diğer uçakları satar. O başka bir olay. Lakin genel olarak yani orada Su-57 Felon'u alması mümkün değil. Su-57 Felon'u nasıl alabilir? Ancak ve ancak gidecek 45 seviye olacak, öyle olacak. Şimdi ben uçakları koydum. Bu güncellemede füzeler değişti. Amram füzesi mesela lazer güdümlüden olması gerektiği şekilde radar güdümlü hale geçti. Radar güdümlü ya da ışın güdümlü de diyebilir ama ışın güdümlü lazer güdümlü oluyor. Radar güdümlü veya ısı güdümlü olabilir. Ama radar güdümlü konumuna geçti. Yani ateşte unut mantığı var artık füzede. R77'ler takılı. Biz buna bir R77 takalım. Pardon, R37 takacağız ona. O değil. Bir tane RVV evet MD takacağız. Hava savaşına gideceğiz arkadaşlar. Hava savaşı oynayacağız. Bu arada bana soranlar olmuş abi, bizim bu hava savaşı modunda bizim bu ismimiz şey değişmiyor. Yani Türkçe olmuyor demiştiniz şuna. Air Team Deathmatch kısmına. O niye olmuyor? Onu da hemen göstereyim size. Dil kısmına gel, bunu mesela Rusça yapalım.
Rusça'da oldu. Başka diğer dillerde Fransızca Air Team Deathmatch oluyor. Çoğu dile entegre edilmemiş daha mesela. Portekizce yapalım, Rusça entegre, Almanca yapalım. Almanca da aynı. Ya arkadaşlar çoğu dile yerelleştirme gelmemiş. O kısma yerelleştirme geldiği zaman o da Türkçe olacak. Hava takım ölüm maçı o. O da Türkçe olacaktır arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şöyle bir maça girelim. Hem maçımızı oynayalım. Sonra da videomuzu bitirelim. Şimdi yeni bir etkinlik, yeni bir araç olmadığı için çok da fazla videoları uzun tutmayacağım. Amacımız biraz eğlence. Bir de bu uçaklara güncelleme geldiği için hem bir de şöyle füzeleri performanslarına bakacağız. Sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar. Video içinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, hava savaşına girdik. Şimdi neyle başlayalım? Önce Felon'la başlayalım bakalım. Felon'la neler olacak? Yani bu güncellemede gerçekten Rus füzeleri çok gerçekten güzel olmuşlar. O biz vurulduk. Bir YF-23 geçelim. Artık Amram füzeleri yok. Amram'ın ateşle unut versiyonları var. Daha çok. Tu-222'ler buff'lı bu arada. Bilginiz olsun. Ancak öyle yok edebildik. Tu-222 gerçekten çok bufflanmış. Çok fazla füzelerden kaçıyor. Ve çok hızlı bir uçak olmuş artık. Tu-222 eskisi gibi değil. Bilginiz olsun. Daha yetişemedik buraya. Şimdi bir J'li Trident alalım. Ben biraz bizim üstün yanında uçayım da. Sonra geri gelmek için çok uğraşıyoruz. Hop, üstün yanına geri git. Hatta biraz dalımı uçalım. Yani yerden yere yakın uçalım demek istedim aslında. Kilitlenebilirsem. Evet, aldılar. Yok etmeye yardım verdim. Güzel. Ben füzeleri yine de bir doldurayım. Bir tur. Yani en çok sevdiğin abi, oynamayı en çok sevdiğin uçak hangisi dersen hava muharebe uçağı. Yani ben en J50 serileri. Evet, onlar da dibimize kadar gelmiyorlar. Hop, onu da aldık.
Hemen dolduralım. Evet, ona çok şey oldum ben de. O çok fazla çevreni döndürdü. Arkamızda uçak var değil mi şimdi? Aynen öyle. Vallahi yetişebilirsek yetişeceğiz. Ah, yetişemedik. Şimdi ne var? Elimizde bir Type jet var. Tamam, alalım onu. Vallahi ona bir şey de alırlarsa maçı kazanıyorlar. Bir maç daha girelim. Arkadaşlar maça girdik. Şimdi maçta şunu fark ettim ben de oynarken. Evet güzel ama Rus uçakları sanki Rus uçakları evet güncelleme zaten yazmışlar. Rus uçakları evet bufflanmış gerçekten. Bunlar yok edilemiyor. Çok içeri girdik ya. O yüzden de biraz sıkıntı. Güzel peşimizi bırakmaz. Hemen şöyle yapalım. O gitti. J50 var. Şu bir Type'yi alalım. Şöyle tepelerin arkasına geçersek tepelerden bizi vuramaz bu füzeler. Hemen bir ikmal yapalım. Hemen ikmal. Oyun da kaç tane füze var çevremizde?
Ah be, uçak gemisine yaklaştık. Sorun yok. Shinsuke'nin bakalım. Shinshin'e. Bu Shinshin'in mühimmatları da güzeldi benim bildiğim kadarıyla. Onu da aldık. Devam edelim. Vallahi vurulmazsak kaçarız. Vurulursak yapacak bir şey yok. Bir daha geliriz. Tepenin arkasında dolaşalım. Felon. Hı, aldık onu. Nerede o? Dur bakalım, üstümüze uçuyor da. Sen değilsin. Önümüzdeki mi? Yok. Önce önümüzdekileri alalım. Sonra onu alırız. Tamam, aldılar. Ben mühimmatları yükleyeyim. Tamam, onu da aldık. Vallahi alırsak maç bizde olacak herhalde, değil mi? Evet, aynen öyle. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi güzel. Aslında hava savaşı güzel. Bayağı da eğlenceli. Ama tabii işte hani şimdi hani seven var sevmiyorum. Ben aslında hepsini seviyorum. Ben Fetih modunu seviyorum, bunu seviyorum ama uçaklar son bu güncellemelerle bayağı da bir değişikliğe uğramış. Özellikle bu Rus uçakları falan bir tık daha güçlenmiş. Öyle hissettiriyor zaten. Ama güzeldi. Ben Shinshin'i falan öneririm. Su-57 falan olabilir. Ama Shinshin daha güzel sanki. Böyle bir tık daha güzel gibi geldi hava savaşları için. Artık gerisine bakarsınız arkadaşlar. Ben soru istek ve öneriniz varsa her zaman buradayım. Yeni içerikler geldiği zaman video atmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek